Arkadaşlar ilk defa kendi başıma araba kullanacağım. Çok korkuyorum. Aslında şurada turta da var. Tek sayılmam. Birkaç kere Emre'yle çıktım. İki günde hocayla çıktım. Ama kendi başıma hiç sürmedim. Ve turtayı veterinere götürmem gerek. Panik. Şey falan nereden açılıyor bilmiyorum. Klima. Burası klima herhalde. Ayağım titriyor inşallah. Yağmur yağıyor bir de. Bu ses yüzünden özür diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Kalkış sinyalimi vereyim. Arkama bakıyorum. Aynalarım okey. Tek sıkıntı yağmur yağıyor olması. Ve ben mesela şey bilmiyorum. Arka camın nasıl silindiğini bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Turtamı çok güzel bir şekilde emniyet kemerine bağladım bu arada. Arkada. Allah bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şuradan geçmesi bir sıkıntı bir kere. Aynen tamam, teşekkürler. Evet güzel. Tamam. Direksiyon topladım gidiyoruz. Arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. Daha önce geçtiğim bir yol. Sadece tek başıma gitmedim. Kusacağım. Oradaki tek sıkıntı park yeri yok. Arkamda araba var mı? Yok. Hiç kimse gelmesin. Lütfen. Allah bismillahirrahmanirrahim. Yaparız yani. Yapamayalım ki ben manuel tek, tekte almıştım. Nasıl aldım hiç bilmiyorum. Şimdi burada bir yavaşlayacağım. Çünkü dönmem lazım. Çok dar döneceğim. E, Allah motorcu var. Tamam gidiyorum. Gidiyorum motorcu kusura bakma kanka. Motorcu kusura bakma. Tamam. Direksiyonda topladım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ben orada birazcık korkmuş olabilirim. Direksiyonu biraz panikle topladığımı biliyorum. Ama topladım. Sus kızım. Ay çok yakın geçtik arabaya. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Nasıl geçeceğim? Ben şuraya geçsem. Şurada bir durayım ben. Solda mı durdum ya? Of dur. Dur dur toplayacağım şimdi. Arabayla burun buruna geldim bu arada. Size yemin ederim. Şurada bırakacağım ben galiba ya. Galiba buraya yasak ama bırakacağım. Peki ben buradan nasıl döneceğim? Bu da var. Burada dursam ne olur ki? Dörtleri yaksam. Durdum kanka burada. Arabalar geçiyor yani, ne yapabilirim ki? Arkadaşlar geldim. İyi haber, yağmur geçti. Kötü haber. Köpek mi var lan orada? Evet. Kötü haber. E, buradan benim yani dönüş yapmam lazım. Çünkü ters yöndeyim kanka. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle emniyet kemeri. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Arkada da iki tane arka var. Şimdi bana dalga geçecekler. Neyse umurumda değil. Ben acaba şöyle tam kırsam. Hafif kırsam. Ne dursam biraz sert durduk. Geriye alsam. Dur. Düz yapıp. Hadi kurtaracağım. Heh, kurtardım Allah'ım yarabbim. Şu dörtlüleri kapatabiliriz Allah. Valla bunu yaptım ya. Artık ben her şeyi yaparım. Arkadaşlar manevra yaptım gördünüz mü? Şurada bir sakin. Evet gidiyorum ben artık. Eve gidiyoruz arkadaşlar artık. Bu kaos bitsin. Kusacağım yemin ederim. Gidiyoruz bakın. <laughs> Harikayım. Salak araba çıkıyorsan çık artık. Hadi yol veriyorum. Git hadi. Yol verdim bakın. Gördünüz mü? Sen de git. Aynen öyle sen de git. Oha sizde de dört tane oldu. Haydi. Tamam hepinize yol verdim. Yoldaki herkese yol verdikten sonra devam edebiliriz arkadaşlar. Ben arkama takılacağım önümde gitsin. Aman arkamızda da araba var. Kesin söylemiştir demiştir. Herkese niye yol verdi anasını. Buradan dönmesi bir tık zor. Arkadaki dedi ki niye frene bastı bu mal? Sana ne öncelikle? Şimdi buradan sağa döneceğim arkadaşlar. Sakince sağa döneceğim tamam mı? Dönüyorum. Aynen. Bakın döndüm. Harika. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Ben, ben bunu yaptım arkadaşlar. Yaptım ya. Ve gerçekten yaptım, inanamıyorum ya. Benim kendime abartma otomatik. Viteste benim abartmalar. Arkamda da kimse yok da biz de sinyali verelim arkadaşlar. Salaklar gibi değiliz yani herhalde. Şimdi geldim. Şuradan şöyle bırakacağım. Klimayı da fullemişim he. Nasıl yaptığımı da bilmiyorum. Heh. Geçmiş olsun. Yaptım arkadaşlar.